Selam. Sizlerle paylaşmam gereken bir şey var. <laughs> Pozitif. Lan buna inanamıyorum. Ee, anlatmam gereken çok fazla şey var. Sizinle paylaşmak istediğim e, hem buraya benim için ileride anı kalsın, hem e, sizinle bunu paylaşayım, sevdiklerimle bunu paylaşayım istediğim böyle bir şeyler var. <sighs> Beynim şu an çalışmıyor. Dediğim hiçbir şey mantıklı gelmiyor ama aynı zamanda çok mantıklı geliyor. Hadi bir kahve, bir çay alalım ve birazcık sohbet edelim. Sizlere anlatmam gereken çok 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 önemli şeyler var. Şimdi baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Hazır mısınız? Sizlere anlatmam gereken çok önemli şeyler var. Şimdi ben burada kahvemi aldım. Ee, çok azıcık kahve hakkım var. Günde sadece bir bardak kahve içiyorum. O da normalde ben iki espressolu, şey iki shot espresso içerken şimdi sadece bir shot içiyorum. <laughs> Çünkü neden? Minik bir fasulyem var. Hatta büyük ihtimalle henüz fasulye bile değildir. Şimdi hazır mısınız? Bugün yirmi yedi Aralık. Dün yirmi altı Aralık'tı dolayısıyla. Ve şöyle bir test yaptım. Bu testin markasını Allah bildiği gibi yapsın. Bak. Görüyor musun? Minicik. Mini mini minicik. Böyle bakıyorum teste, diyorum ki Allah Allah, hani bana garipten bir şeyler görünmeye başladı falan. Bakıyorum bakıyorum diyorum ki hani herhalde ben baktıkça teste bana pozitif e, gibi gelmeye başladı artık. Hani herhalde ben kafa yemeye başladım diyorum. Neyse, Burak da içeride oturuyordu. Hani ben banyoda yaptım tabii ki testi. Burak da içeride oturuyor. Böyle dedim ki Burak baksana ya, şurada şöyle bir şey mi var? Burak da bakıyor, hani görüyor ama görmüyor da aynı zamanda. Ki tabii aynen benim de böyle hissettiğim gibi. O da hissediyor. Neyse sonra böyle biraz vakit geçti üstünden. Ben de benim yengem doktor patadanak fotoğrafını çekip attım ona. Dedim ki ya sence bu pozitif mi negatif mi? Böyle bir test yaptım ben ama acaba bu nasıl bir şey? Pozitif mi negatif mi ben anlamadım. Neyse. Sonra yengem bana cevap verene kadar ben de internetten baktım ve bu markayı arattım direkt. Ve ne çıkar, e, karşıma ne çıksa beğenirsiniz.
Bir sürü kişi bunu yaşamış bu markayla beraber. Bu markayla test yapmış, yani bu markanın testini yapmışlar işte daha doğrusu. Ve böyle yarım yamalak çıkmış testin sonucu. Sonrasında birkaç gün bekleyip tekrardan test yaptıklarında başka markayla, o da gösterdiğim demin bu Clear bir şey bir şey markası. Bu dijital önü. Orada da pozitif çıkıyor, tamam mı? Ben bunu gördüm zaten, ben dedim ki oha, yok artık. Ve bakın saati söylüyorum şimdi, Almanya'da saat akşam sekizde marketler kapanıyor, tamam mı? İşte eczaneler, marketler falan kapanıyor. Ve ben saate bir bakarsın. Saat yedi buçuk. Dedim ki Burak çabuk. Çabuk giyin. Çıkıyoruz ve hemen test alıyoruz. Ve Burak tabii şok oldu. Dedi ne alaka? Hani nasıl yani? Pozitif mi sence? İşte Gamze ne dedi? Gamze'den cevap bekliyoruz falan filan. E, e, yengem yani. Neyse ve ben dedim ki aşkım bak böyle böyle diyor internette. Ve hemen testi alıp test yapmak istiyorum dedim. Neyse sonra biz koştura koştura gittik. Hava yağmurlu falan, Allah'ım buz gibi bir hava. Neyse dedim olsun, hemen gitmemiz gerek. Hemen test almamız lazım. Gittik aldık ve biraz abartmışız. üç tane test aldık. <laughs> Neyse sonuç olarak testim pozitif. Allah'a şükür. Aa, inanamıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. E, konudan konuya atlıyor olabilirim. Ve böyle pek kronolojik gitmiyor olabilirim. Kusuruma bakmayın ama aşırı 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 heyecanlıyım. Sebebi bu. Şimdi şöyle bir durum var. Biz bir seneyi geçkindir istiyorduk. It's out there. Şu an herkesin haberi oldu. Biz bir sene geçkindir istiyorduk ve daha doğrusu biz on yıldır neredeyse beraberiz Burak'la yani. Şöyle söyleyeyim. Ocak ayında, yani altı Ocak'ta dokuz yıldır evli olacağız. Evli değil pardon. dokuz yıldır beraber olacağız. üç yıldır evli, altı yıl beraber. Böyle biz e, yıl dönümümüzde evlendik çünkü. Ben çok böyle istedim. Neyse. İrem bir sus, konudan konuya atlamayı kes. Tamam mı? Ve biz uzun zamandır çocuk istiyoruz zaten. Fakat sürekli araya bir, bir şey girdi, bir, bir şey oldu. Yok dedik neyse boş ver şu an, boş ver şu an erteleyelim edelim falan filan derken bir senedir de kesin artık diyoruz ki kesin biz çocuk istiyoruz. Ve olmadı falan filan o zaman o süre içerisinde. Tabii ki Rabbim hayırlısı neyse her zaman onu verir ama size abartmıyorum. Benim en son ben Heidelberg'de vlog çektim. O da yani birkaç gün öncesinde çektim. yirmi dört Aralık'ta biz Heidelberg'den Augsburg'a geri döndük, tamam mı? Ve yirmi iki veya yirmi üç Aralık'ta ben test yaptım çünkü geciktim. Ve testim negatif çıktı ve yine aynı bu markaydı. Lanet marka. Buraya koyacağım. Bir restoranda yemek yiyoruz biz falan filan. Ve biz o restorana gitmeden önce ben testi yapmıştım.
Ve biz gitmeden önce ben o kadar üzüldüm. Ben ağla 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 ağla. Neyse. Böyleymiş hayırlısı. Sonra geri geldik. İşte baktım hala aslında gecikiyorum ama hani daha öncesinde de böyle olmuştu. Hani gecikmiştim, sonra işte reglim tekrar gelmişti falan. Negatif yani sonuçta. Neyse dedim ki İrem okey, sıkma canını, takma, üzülme kendini falan filan, böyle olur. Pozitif düşünmeye çalışıyorum ve diyorum ki orada Heidelberg'de işte sonrasında kendimi toparlamaya çalışırken yeni yıl, yeni heyecanlar, belki yeni yılda olur falan diye düşünüyorum, tamam mı? Ve daha yeni yıl gelmeden önce, yılbaşını kutlamadan önce biz aa, bir bakıyorum ki aman Allah'ım, testim pozitif. Ve bunu ben hiç böyle şey demedim hani ya evet işte şu kadar gün geçti hadi ben testi yapayım da pozitif çıkar büyük ihtimalle demedim mi? Hani kendi kendime diyorum ki yani evde bu test var hani ve dedim ki boşuna duruyor bu. Ben hani artık e, şey yapmak istemiyorum hani çok tarih geçince çok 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 atıyorum bir iki hafta üç hafta falan geçince reglim e, gecikince ben test yapacağım diyorum kendi kendime. Ama bu markayı da sevmiyorum ya hani. Neden bilmiyorum yani, pek böyle ısınamadım bu markaya. Dedim ki hani bunu da kullanmış olurum, çöpe atarım. Hani düşüncem bu. Ve bir baktım ne göreyim? Oh my god, test pozitif. Yani daha doğrusu gösterdiğim gibi yarım yamalak pozitif. Sonra işte gittik yaptık falan. İki tane test yaptım. İkisi de pozitif çıktı. Artık üçüncüyü yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki bu haberi almakla birlikte milyon tane duygu yüklemesi, düşünce falan filan milyon tane şey yaşanıyor kafamda. Bin tane şey geçiyor. Zaten konuşmamdan da anlıyorsunuzdur kelimeleri. Yani konudan konuya zıplıyorum sürekli. Neyse. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki biz doktora böyle kafana göre gidemiyorsun. Bizim doktordan randevumuz var. Ay konuşuyorum. Doktorda randevumuzu yaptık. Ay doktor randevumuzu yaptık. Allah'ım tövbe yarabbim konuşamıyorum. Doktor randevumuzu yaptık. Okey mi? Ama e, Doctolib diye bir uygulama var. O uygulama üzerinden yapıyorsunuz e, doktor randevunuzu ve şu an o randevuya kadar yirmi bir gün var. Çok uzun bir süre. E, öncesinde bulamadım. En kısa zamanda arayacağım. Diyeceğim böyle böyle böyle. Pozitif bir testim var. Ne zaman gelebilirim? Zaten ben randevumu yaptım. Hani olur da daha erken bir tarihte bana randevu verirse süper değil mi? Ne ala. Böyle.
Şimdi böyle işte bekliyorum yani. Ta, e, şeyimi bekliyorum, o tarihi bekliyorum. Kesin yüzde yüz emin olabilmek için. Biz ilk başta diyorduk ki hani ileride bir gün hamile kalırsam nasıl millete söyleyeceğiz? Diyorduk ki işte hani kesin yüzde yüz emin olduğumuzda işte doktora gittiğimizde ettiğimizde falan filan diye konuşuyoruz. Ve tabii ki ben ve eşim biz ağzımızı tutamadık. Annemize babamıza falan yani yakın, yakınlarımıza böyle abimdir işte Burak'ın kardeştir falan filan en yakınlarımıza söyledik ama arkadaşlarımızın haberi yok ve yılbaşını beraber kutlayacağız arkadaşlarımızla ama yılbaşında e, söyleriz diye tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlarımızla da biz kardeş gibiyiz çünkü o yüzden. Böyle. Ben bir yudum içeyim. Allah'ım. Böyle. İşte insan nasıl hiç hayal ettiğim gibi, yani daha doğrusu hayalimden daha güzel. Hayal ettiğim gibi değil. Çünkü hayalimden daha güzel bir his. Bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim bu arada. Ben testi yaparken hani Burak da hemen böyle baktı ve testin başında böyle bekledi ve ben e, daha testin sonucunu görmeden Burak benden önce gördü ve deli gibi bağırdı, tamam mı? Ama şimdi şöyle bir durum var. Çünkü hani yapıyorsunuz testi ve birkaç dakika bekliyorsunuz. Daha doğrusu on dakika falan diyordu. Ama benim testim yani beş dakika sonra falan en geç direkt pozitif çıkmıştı o işte yaptığım, gösterdiğim şey marka. Şimdi şöyle bir durum var. Ben de şey bekliyorum, hani böyle internette falan görüyorsunuz ya, o kadın bakıyor ağlıyor falan, işte inanamıyor şöyle böyle. Ben şu an çok heyecanlıyım, tamam mı? Hani çok heyecanlıyım ama duygusal değilim. Yani böyle bakıp da aman Allah'ım ağlayasım geliyor falan. Hiç öyle değilim. Bilmiyorum sebebini de ama şöyle bir durum var. İçimde her zaman şunu düşünüyorum bir yandan da. Hani test pozitif çıktı ama kötü bir şey de olabilir. Yani negatif bir şey de olabilir. Aşırı kendini kaptırma. Hani evet pozitif düşün. Ee, yani düşüncem pozitif tutmaya, düşüncemi pozitif tutmaya çalışıyorum veya duygularımı tabii ki güzel bir şekilde yaşamaya çalışıyorum ama aynı zamanda şunu aklıma getiriyorum. Hani aşırı kendini kaptırma. Doktora gidip de doktor bu kesin hamilelik, işte bak burada kalp ritmi diyene kadar aşırı kendini kaptırma. Bu arada şöyle bir şey öğrendim. Bu doktora biz e, gitmemiz için hani yirmi bir gün beklememiz lazım ya, işte daha doğrusu hani randevu yirmi bir gün sonra ya verdi uygulama. Neyse şöyle bir şey var.
Kalp ritmi sekiz haftalıkken, daha doğrusu sekiz haftadan itibaren duyuluyormuş bir öğrendiğim kadarıyla. Ha, yüzde yüz emin değilim, farklı da olabilir. Belki bazı insanlarda belki en geç sekiz haftada olabilir, bilmiyorum. Ama şöyle bir durum var ki hesapladığıma göre ve gerçekten bir gebelikse, inşallah sağlıklı bir gebelikse, e, bu doktora gittiğimde, o ilk gideceğimiz zaman test, hani kalp ritmini duyabiliriz. Böyle hesapladım. Tabii. Yani e, inşallah öyle olur. Bakalım. Göreceğiz. Göreceğiz. Bir tane uygulama var. Clue diye. Bu uygulama e, regl döngünüzü ölçüyor. İşte bir sürü bir şeyler falan. Hani regl döneminde kullanabiliyorsun hamile kalmak istediğinde. Ve hamilelikte de kullanıyormuşsun. Ve ben kullanıyordum onu işte bayağı uzun zamandır, birkaç yıldır kullanıyordum. Dedi ki regliniz uzun zamandır gecikti yaptı, tamam mı bana? Ve ben şimdi çevirdim. Dedim ki pozitif test. Hamilelik testi. Aa, ve şimdi böyle değişik değişik şeyler gösteriyor bana. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Of. <laughs> Hani şimdi de e, hani ha, kaç santim işte eğer hamileysen kaç santim, ne yapıyor vücudunda, neler değişiyor falan filan. Böyle bayağı bir e, şeyle bilgi veren bir uygulama. Çok sevdim. Yani daha doğrusu tabii ki şimdiye kadar kullandım ama hani regle alakalı kullanmak başka veya işte hamile kalmak istediğin için kullanmak başka, bir de hamilelikte kullanmak farklı ya. Neyse, farklı bilgiler veriyor sonuçta. Böyle bir sürü işte makale gönderiyor sana falan, böyle linkini veriyor sana makalelerin, şunu da okuyabilirsin, bunu da okuyabilirsin. Sabah akşam bunu okuyorum. Ee, öyle aşırı heyecanlıyım. Zaten şöyle söyleyeceğim size. Ben bunu öğrendim ya, öğrendikten sonra hani yerimde duramıyorum. Zaten akşam öğrendim hani. Ee, ve böyle yerimde duramıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Gece yattık sonra. Ben sabah dörtte uyandım. Abartmıyorum size. Sabah dörtten beri ayaktayım. Çok yorgunum ama yatağa yatıyorum böyle. Tam uykuya giremiyorum. Hani böyle R E M uykusu derler ya, R E M uykusuna giremiyorum. Hani e, çok hafif bir uykum var. E, sürekli şey değil mi? Kafamda sürekli böyle bin tane ay şu şöyle midir, bu böyle midir, şöyle mi olacak, böyle mi yapacağız? İşte şunu nasıl yapacağız peki, bunu böyle mi yapmamız gerekiyor gibisinden bin tane şey düşünüyorum. Öyle aşırı heyecanlı ya, Allah'ım inanamıyorum yani. Şu an bunun benim gerçeğim olduğuna inanamıyorum gerçekten.
Böyle. Yani e, bu arada vlog çekeceğim. Ama yani işte vlog gibi olur veya böyle oturup sohbet gibi de olur, bilmiyorum hani artık. Çünkü yani şu ana kadar hiçbir hamilelik semptomu yok bende. Yani ne bileyim mide bulantısıdır, işte yorgunluktur, açlıktır. Biz hani Heidelberg'e dedim ya gittik geldik diye. Heidelberg'de günde otuz bin adım attık yani düşünün, o kadar gezdik. Her yeri tavaf ettik resmen. Yani yağmur yağmadı veya daha doğrusu dolu yağıyordu bir ara. Yağmur yağdığında bile biz yürüyorduk ama dolu yağdığında bir tek toplu taşıta bindik. Onun haricinde sürekli e, yürüdük ve hiçbir yorgunluk, hiçbir halsizlik hissetmedim. Yani hiçbir yemek yedik ettik bir sürü, hiçbir mide bulantısı hissetmedim. Yani bilmiyorum, benim hamileliğim belki böyle çok kolay geçecek, belki çok rahat geçecek. İşte ben böyle normal takılır gibi hamilelik geçireceğim. Bazı insanlar oluyor ya böyle ne bileyim altı yedinci aya kadar doğru düzgün hiçbir şey fark etmiyor falan. Belki de böyle olacak hamileliğim. Bilmiyorum, göreceğiz. Belki de tam tersi. Çok yorgun olacağım, işte midem bulanacak edecek falan. Ben yengem, yengemle konuştum işte. Onun çok mide bulantısı vardı. Geçen sene hamileydi o da. Ee, ve hatta şöyle bir şey hesapladık. Geçen sene onunla neredeyse aynı döneme denk geliyormuştu. Sanırım ben ondan iki hafta geçim. Yani geçen sene o benden iki hafta önce hamile kalmış. Öyle hesapladık. Bilmiyorum. Ama benim yeğenim de erken doğmuştu. Yani o erken otuz altı haftalıkken doğdu. İşte otuz altı hafta geriye gittiğinde neredeyse bu tarihlerde ama işte bundan iki hafta öncesinde. Böyle çok heyecanlıyım kısacası. Ee, işte vlog çekmek istiyorum. Eğer rahat hissedersem vlog çekerim. Günlük hayatımı çekerim. Ne bileyim yediğimi, içtiğimi, gezdiğimi, tozduğumu, işe gittiğimi, e, bunları paylaşırım. Eğer çok çok rahat hissetmezsem böyle oturur sohbet ederiz. Ee, böyle ama bunları tabii ki hamileliğimin sonlarına doğru paylaşmak istiyorum. Çünkü ben nazara inanan bir insanım ve iyi ve kötü enerjiye inanan bir insanım. Yani hani birisi e, sürekli size karşı kötü konuşuyorsa, sürekli sizi mesela eleştiriyorsa, eziyorsa veya böyle yaptığınız şeyleri küçük görüyorsa falan filan. Yani oradan pek iyi enerji geleceğini düşünmüyorum. O yüzden e, yani birazcık çekiniyorum açık konuşmak gerekirse.
Elimden geldiğince tabii ki bebişime güzel bakmaya çalışacağım. Elimden geldiğince hamileliğin tadını çıkarmaya çalışacağım. Ve sizleri de bu süreç içerisinde yanıma alacağım. Eğer siz de merak ettiyseniz bu süreç benim için nasıl geçiyor, nasıl ilerliyor, takip etmenizi e, ve ya kanalıma abone olmanızı isterim. Ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz veya TikTok'tan da takip edebilirsiniz. TikTok'ta birazcık daha böyle sohbet ortamı var biliyorsunuz. Ee, belki böyle sohbet videoları falan çekerim. Bilmiyorum. Nasıl hissettiğime bağlı dediğim gibi yani belki çok zorlanacağım ve hiç telefonu almak aklıma gelmeyecek. İşte kamerayı elime almak aklıma gelmeyecek. Belki çok rahat olacağım. Sürekli vlog çekeceğim. Bin tane hamilelik günlüğü vlog olacak. Bilmiyorum yani. Ama ben aşırı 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 heyecanlıyım. Siz de e, böyle hissediyorsanız o zaman kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü dediğim gibi aşırı heyecanlı olduğumdan yirmi dakikadır konuşuyorum şu an. Ee, birazcık bunu editleyeceğim falan filan, artık ne kadar kısalır bilmiyorum. <laughs> Ama bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.